Yiğit, sen istediğin kadar gözünü kör et. İnsanlar bu torpili farkında. Haksızlar mı? Hayır. Yahu sen değil miydin benim babamın oğlu gelse tanımam diye yöneten bu şirketi? Ne oldu şimdi ya? He? Şimdi ne oldu da senin eski karın bu şirkette böyle fink atabiliyor? O Yiğit Kozan adaleti var ya, o adalet. Şimdi senin çalışanların o adaleti sorguluyorlar Yiğit'ciğim. Sen burada otur, istediğin kadar gözlerini kapat. Senin çalışanların senin yaptığın haksızlığı, senin yaptığın torpili, çifte standartı konuşuyorlar. Yok gerçekten ben senin yerinde olsam çalışanlarımın suratına utancımdan bakamazdım.
Gel.
Demin karşılaşmıştık ama ben yine de geldim demek istedim. Yani aslında işe gelmeyi hiç planlamamıştım.
Fatih Bey ikna etti herhalde.
Dudu yine bizi kapı dışarı edince dayanamadım. Kendimi en iyi hissettiğim yerin senin yanında olduğunu bildiğimden buraya geldim.
Tabii zaten senin için iş yerinin anlamı bu. Sen zaten bana yakın olabilmek için kariyer yapıyorsun.
Sen de yine benden uzak durmak için ters yapıyorsun galiba. Ne oldu şimdi Yiğit? Daha iki saat önce gözümün yaşını öpen adama ne oldu?
O başka, bu başka. Anlıyor musun? Sen iş hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Burası bir iş yeri. Senin öyle otuz iki diş poz verdiğin stüdyolara benzemez.
Ne oluyor sana Yiğit? Ne bu iş adamı nutukları ya?
Nutuk? Ha, bak şimdi geliyor Nutuk. Sen bir oyun ettin, böyle bir bir şeyler çevirdin, bir şekilde kendini attın buraya. Cahit Efendi sağ olsun. Şimdi milletin diline düşe düşe iş yapıyorsun. Çalışıyorsun. Güya. Güya çalışıyorsun.
Gü- güya mı? Bu kadar haksızlık etme. Tamam, buraya senin için geldim. Evet, Cahit'i zorladım da geldim. Ama burada işimi bir gün olsun hiç suistimal etmedim ben. Ya sen farkında değilsin galiba ama ben burada gerçekten çalışıyorum Yiğit.
Ya konuşturma beni. Nereye çalışıyorsun ha? Nereye çalışıyorsun Allah aşkına? Ya dedikodu malzemesi olmaktan başka ne işe yarıyorsun ha? Ne yapıyorsun sen?
Tamam, tamam anlaşıldı. Ben boşuna konuşuyorum. İclal üzerinde sıkı çalışmış galiba Yiğit. Bir hafta ara vermişti. Şimdi kaldığı yerden kutlama gecesinin acısını çıkartıyor demek.
İclal meselesi falan değil bu. Ya etrafına bak. Görmüyor musun? İnsanlar huzursuz. Neden? Çünkü gökten zembille, torpilli birisi geldi. Bu şirkette daha önce hiç olmamış bir olay oldu ve torpilli birisi geldi. Çalışanlarım artık bana güvenmiyor, görmüyor musun?
Geldiğim günden beri hiç kimse bana bir şans vermedi. Ama ben umursamadım. Gözümü kapattım. Evet, neden buraya geldiğimi hiçbir zaman unutmadım. Ama ister inan ister inanma ben işimi yaptım. Burada sana yakın olmak, her gün seni göreceğimi bilerek işe gelmek benim için ne demek biliyor musun sen?
Ya al işte, ben de sana bundan bahsediyorum. Bu hiç profesyonelce değil.
Hmm. Ama sabahtan akşama kadar benim dedikodumu yapmaları çok profesyonelce değil mi?
Gitmemi mi istiyorsun Yiğit? Burada gerçekten seninle uğraşmaktan başka bir iş yapmayarak dedikoduculara malzeme olduğuma inanıyorsun ve gitmemi istiyorsun, öyle mi? İyi. Tamam. İstifa ediyorum.
Yiğit, bu bayi toplantısı.
Nur, sen burada mıydın?
Ben gidiyorum. Sen devam edebilirsin.